Nasıl yani? Beyza sana ne anlattı ki?
Özür dilerim. Özür dilerim, çok özür dilerim. Cihan, sana inanmadım, senden şüphe ettim. Çok üzdüm seni, ne olur affet beni.
Ne demek şimdi bu?
Yani sen benden böyle uzak kalınca öyle ben de başka bir kadın var zannettim. Sonra seni takip ettim. Bir eve girdiğini gördüm. Cihan, o cebinde de ultrason kağıdını görünce dayanamadım. Sonra meğersem dayının eviymiş orası. Beyza'nın o ahlaksız kocası o kızı ortada bıraktığı için gidip geliyormuşsun meğersem. Aile meselesi dediğin buymuş yani. Ha, sana inanmadığım için, senden şüphe ettiğim için çok özür dilerim. Yalvarırım affet beni Cihan.
İnanmıyorum sana. Ne yaptın sen?
Bana istediğin kadar bağır, kız, ne istiyorsan yap. Hepsi hakkındır. Cihan, ama Beyza'nın o kocası olacak adamı bulman lazım. Bulup konuşman lazım. Beyza çok çaresiz çünkü. Çok yalnız hissediyor kendini. Ve düşünsene bir tek sana güveniyor. Ya bizim kesinlikle Beyza'yı yalnız bırakmamamız lazım. Yani hatta diyorum ki konağa alsak, bir süre bizimle kalsa. Mantıklı olmaz mı?
Hançer yeter! Sen ne cüretle beni takip edersin? Ne cüretle benim cebimi karıştırırsın? Sen neden laftan anlamıyorsun? Sana dur dediğim zaman sen neden durmuyorsun? Aile meselesi dedim sana. Karışma dedim. Benim meselem dedim. Sen mi çözeceksin ya? Ha? Bekle, sana anlatacağım dedim. Bu kadar zor mu teslim olup beklemek? Ha? Tamam ben sana anlatacaktım. Bugün ya da yarın anlatacaktım. Bekleseydin keşke.
Ne oluyor burada? Konakta yer gök inliyor.
Anne sen karışma.
Sakin ol oğlum. Gel. Seni çileden çıkartmışlar belli. Delirtmişler seni.
Ne oluyor öyle ya? Cihan Bey'in sesi miydi o?
Sizi ilgilendiren bir şey yok. Hadi işinizin başına.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.